Bu arabayı ben patlatayım mı buradan ya?
Neyse abi ben şimdi şuradan geliyordum. Derenin kenarından.
Evet.
Kurbağa vak dedi oradan biz cırtladık mırtladık anası satayım. Nerede kendimizi burada bulduk ya.
<laughs> Sen buraya nasıl uçtun?
Vallahi patron kusura bakma ya.
Şu taraftan mı uçtun?
Abi şuradan o at çiftliği var, at çiftliği.
Evet.
Bir bakayım dedim oralarda kimler var dedim.
Evet.
Birazcık üstümüzde mamul var da belki dedim oralarda
Sen
Ha.
bozdurabiliriz.
at hırsızı mısın bir arası?
Yok abi at çiftliği olan malikane.
Aha.
Ha, okey. Yani at mat deyince dedim at mı çalıyor bu herif?
Oradan bir bakayım dedim dolanayım.
<laughs> Ananı sikeyim.
Yok abi ne alakası var ya, arabamız var.
Bu ne yapıyor lan?
Şuradan geleyim dedim. Ay, arabayı da yeni aldım biliyor musun başkanım?
Valla çok geçmiş olsun da sen bunun üstüne bir bardak soğuk su iç ya. Bu arabadan abi halt olmaz. Aynen.
Ya polise şey yapsak çıkmaz mı bu ya Kayra?
Oğlum fizik kanunu denen bir şey var lan.
O değil milletin konu komşuya da yazık günah oldu.
Tabii canım, adamların evlerini patlattım.
Ya ben bunu maviye boyatmak istiyorum da koyu mavi varsa.
Kayra bizim şeyler nerede ya?
Hallederiz.
Bilmiyorum ki.
Götü boklu Niyazi lan. Laz dayı nerede ya?
Ha, geliyorlar geliyorlar. Uçak var.
Arabayı maviye boyatacağım arkadaş.
Aa,
Onu halledeyim.
Ya yemin ederim böyle bir kazayı Allah'tan kamera var.
Evet.
patrona bak ya, patrona bak, çırak gibi arabanın altına yattır.
Evet. <laughs>
Verdi 5 el altı ayarını. Otomotiv sektöründe bir deviz abi, deviz deviz deviz.
Aynen öyle.
Bak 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 bak, fazladan bir beşik daha ateşli ha. Adamlar bu işin ehli.
<laughs>
Zaten 5000 lira var, başka yok.
Bak sen şunu gördün mü? Şunu görüyor musun bak?
Oradaki arabayı gördün mü sen? <laughs>
O ne lan öyle?
Bak şu var ya yamuk duran. Bu tam bir trafik katili. At çiftliğinden at kaçırmış. Onu götürürken adam yolun ortasından buraya kadar uçtu.
Yanlışlıkla uçtu. Fren yerine gaza basmışık.
<laughs> Yanlışlıkla bir üstündekine bastıysan demek ki.
O araç oraya nasıl gitti ya?
İşte bu arkadaş uçtu.
Abi piçin teki yola şey atmış. Rogar kapağı vardı böyle tümsek gibi. Bu ne lan dedim ama ezip geçeyim dedim. Hop cumburlop buradayız.
Belediye hiç çalışmıyor.
Vay be.
Mermi gelsin böyle. Şimdi ana boya renginden başlıyorum.
Lan bu nasıl alacağız? Abi sen ben şu Mercedes'i alayım da ben tekrar o arabayı ittirip oradan şey yapayım, olur mu?
Ne renk var? Mavi. Dur dediğin zaman duracağım.
Dur.
Tamam.
Kanka senin şu Mercedes'te şuraya bir uçmayı deneyecek arkadaş. Hadi gel gidelim.
Tamamdır abim. Siz hiç kayıtsız olun. Ben şimdi arabayı düşüreceğim.
Yan boya rengi. Burası
Bismillahirrahmanirrahim.
Yok orası
Arabanın kaskosu var değil mi başkan?
Sıkıntı yok oğlum, mekanikçiyiz biz, her şeyi tamir ederiz.
Aa, tamamdır abim.
Uçak getir, uçak tamir edeyim sana ben.
Şuradan bir aracı fulleyim de. O arabayı düşürdük mü tamir ederiz değil mi?
Halledeceğiz, sen rahat ol. Sen beni öldürme de emniyet kemerlerini bir takın siz.
Vay abi vay. Yok, sen hiç merak etme, ölmezsin.
Oğlum ölmeyen sensin.
Bir benzin doldurak ya.
Arabanın sahibi sadece durabiliyor ya.
Allah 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 Allah. Bu nasıl Mercedes böyle ya? Dönmez etmez. Benzin yoktu herhalde.
Oğlum bu biraz ağır abi arabası ya. Gitmiyor da.
Benzin doldurmak için araçla inmemiz lazımmış. İnelim abi. İnelim abi. İnelim abi. Patron inelim. Patron. Ha. Abi şimdi senin isim neydi?
Ben Jack.
Jack başkanım, siz hiç kayıtsız olun. Ben şimdi orada bir hokkabazlık yapacağım. O arabayı orada indirmezsem şerefsiz adi orospu çocuğuyum.
Hadi bakalım. Ya bu araç kalmasın da.
Kalmaz abi, katiyen kalmaz.
Mercedes burada. Benzinlikteyiz, benzin alıyoruz. Tepeye uçmaya çalışacağız.
Dürbünle izlesin patron.
Araç bende ya, çaldırmam.
Binin abi. La bu niye dolmamış ya? Allah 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 Allah. Abi bu niye dolmadı ya? İnin abi.
Yok yok, hiç şey yapma. Sadece sahibi şey yapabiliyor.
İnin abi, bir daha deneyelim.
Special oğlum bu araba. Sahibinden başkası normalde dokunamıyor bile.
Allah Allah. Neyse o zaman gidelim.
Biz daha yeni aldığımız için ayarlamaları çekemedik
Git.
buna.
Dur o zaman, götürebilirsek götürelim de.
Paran cebinde kalır hem, boşver. Öldürme de bizi.
Bir şey olmaz abi, zaten kendi kendine fren yapıyor. La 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 la. La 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 amına koyayım te. Püh. Abi. Abi iyi misin? Lan. Lan. Ne oluyor lan?
Abi abi ne yaptın abi?
Lan Kayra.
Ha.
Kayra. Jack ne durumda lan? Lan neydi bunların mekanının ismi? Rolls Royce muydu neydi?
Bakıyorum. Bakıyorum. Bayılmış bayılmış o.
Modifiye.
Bayılmış bayılmış abi.
Temizlik modifiye. Yol yardım. Yol yardım. Bekle bekle bekle, şimdi yol yardım işi yapacağım, bekle. Bekle bekle bekle. Kan neyim kaybı yok değil mi kardeşim?
Ne oldu bize ya?
Ha, yok yok.
Alo.
Ne yaptınız oğlum?
Alo, yol yardım mı?
Oğlum kimi arıyor yol yardım benim lan burada.
Şu an meşgulüm ama gelirim.
Abi yolda kaldık. Özel bir durum var abi. Yol yardım lazım. İhtiyacımız var abi. Arabada sıkıştık.
Konum at.
Abi şu şey var ya. Eyvah öldürecek. Gazino var abi. Gazinonun karşısındaki otobandayız.
Tamam. Gelirim iki dakika falan.
Abi çabuk gel Allah aşkına. Bir tane eleman bayıldı. Ölmek üzere. Kan kaybediyor. Lütfen abi.
Tamam.
Konum nasıl atıyoruz lan? Jack Başkan. Kendinde misin? Lan.
Evet evet demin ayıldım.
Abi. Abi. <laughs> Abi takla attık ya.
Oğlum ne yaptım? Ah kafam acıyor.
<laughs> Bilerek yapmadım abi. Bilerek yapmadım. Lütfen affet.
Ah.
Abi yol yardım işi yaptık. Hemen kendimize geleceğiz şimdi. Adam gelecek buraya.
Arkadaki otobandayız. Bizim arkadaki şey işte var ya sarı sarı bizim mekanın arkasındaki otoban. Hemen mekanın hizasında.
Gazino önünde, gazino önünde, gazinonun. Gazinonun önündeyiz de, gazinonun önünde.
Tamam tamam. Gelir şimdi o.
Aha! Kendime geldim. Açtım kapıyı.
Kanka gazinonun önündeyim. Kasinonun tam önündeyiz. Otobanın köşesinde.
Abi ben şimdi bakayım dur hele. Benim buradan zaman lazım.
Aha telefon çalıyor, telefon çalıyor, telefon çalıyor. Telefon çalıyor. Alo. Efendim? Hemen geliyorum abi.
Kanka otobandayız. Gördün bizi bak. Beyaz Mercedes.
Abi benim babaannem acile kaldırmışlar, benim gitmem lazım. Allah'a emanet.
Döndür şu arabayı da. Bir tane çak şuna. Düzelsin. Arabaya çak, arabaya, bana değil.
Kaç lan, kaç lan, kaç lan, kaç lan. Kaç lan, kaç.
O kaçın lan kaçın lan.
Öldürecek bunlar bizi.
Vuracaklar bizi.
Çaktırma. Yukarı çıkış yok mu oğlum buradan?
Yok yok.
Bak hala arabayla uğraşıyorum. Ananı sikeyim. Aa!
Ulan. Adam öldü amına koyayım.
İyi misiniz?
Geliyorum.
İyi misiniz?
Babaannem acile kaldırmışlar, gitmem lazım. Lan oğlum, lan oğlum nasıl çıkacağız buradan ya? Vay arkadaş ya.
Şurada şurada.
Oğlum. Bismillahirrahmanirrahim. Aha çıktık. Ben de bu dağların nesine geldim. Bir kız ölmüş demesine geldim. Kuzuların meleşine mi geldim? Geldim emmoğlu. Allah. Bugün de ölmedik lan gayra. Yürü amına koyayım. Bu saatten sonra bizim sırtımız yere gelmez de çok pis zarardayız ya. Elemanlardan para şey yapamadık abi milletten. Birazcık para dilenmemiz lazım.
Tamam tamam bizde o iş.
Başka türlü olmaz. O nerede lan Cumali Gavatı geldi mi?
Bilmiyorum ki, ara bakayım patron.
Numarası da yok ki ya. Numarası da yok ki ya. O şerefsiz putperest sesemekkesi şeyde oralarda bir yerlerde dileniyordur. Gel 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 gel. Biz burada nasıl kurtulacağız? Vale var mı vale?
Var var var.
Aha gel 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 gel. Hop. Eyvallah abim sağ olasın, Allah razı olsun.
Eyvallah.
Şimdi var ya. Bekle bekle bekle. Lo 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 lo. Ta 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 ta. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Beyefendi nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz hiç iyi değiliz abi ya.
Ne oldu?
Abi dayım kanser oldu da. Kanser. İçeride hastanede kemoterapi masrafları görüyor. Ölmek üzere.
Geçmiş olsun.
Çok sağ ol abi. Allah razı olsun. Ya işte birazcık sıkıntımız var abi ya.
Sıkıntınız var. Yalnız benim de sıkıntım var, ne olacak?
Ne sıkıntım var abi, çözelim hemen.
Şöyle söyleyeyim. Sizin paranız var mı?
Topladıkça hastaneye veriyoruz abi, hastane masrafları için.
İşte bak benim de param yok.
Aa, neyse abi, bu canın sağ olsun ya. Yalnız buralarda çok gezme, değnekçiler var ha maşallah maazallah. Vallahi deli verirler ha, dikkat et.
Teşekkür ederim.
Dikkat et, etraf değnekçi kaynıyor. Vallahi kafanı vallahi bir tane şaplattılar ensene, Medine dilencisi gibi olursun. Gördün mü bak mesela şekil ha. Allah'ın sopası yok. Ne oldu lan? Ne oldu lan Kayra? Ben demedim mi abi? Değnekçi var buralarda, dikkat edeceksin. Sen şimdi fitrenin zekatını vermezsen garibana kafana saksı da düşebilir. Farklı türlü işler de gelebilir. Kayra iyi misin lan? Amına koyayım. Altın top. <laughs> Kan oldu lan her taraf. Lan Cumali. Cumali ne yaptın lan?
Ne var lan?
Cumali bak hele.
Ha. Bu adama
Oğlum para istedim vermedi. Kafasına saksı düştü geberdi.
İyi olmuş. Amına koyduğum ya, para vermesine.
Lan ne yaptınız adamı?
Abi biz bir şey yapmadık. Para istedim birazcık. Vermedi sonra kafasına saksı mı düştü, bir şeyler oldu, geberdi.
Ananı avradını sikim
Bunlar kimmiş lan?
Saksı düşmüş, bacağında kan var.
Araba çarptı abi, araba çarptı. Şu araba.
Saksı düşmüş ama.
Şu araba çarptı abi.
Sakso mu düştü?
Sakso mu çekmiş?
Penis teneffüs mü yapmış?
Gani gel gel, bunlar bizi siker.
Bunlar teşkilat. Bir yürü biz gidelim.
Yavaş yavaş.
Yok yok dayı gel gel, ne teşkilatı, gel gel.
Ha? Abi vallahi bizim işimiz vardı ya.
Dayı
Ne işi var dayı ya, gel gel işimizi hallederiz biz, gel.
Sizi yerim yer.
Abi biz akşam yemeği yiyeceğiz de nerede yemek yesek diye bakıyorduk.
Biz sizi ağırlarız, siz gelin.
Siksen gelmem abi ben.
Yok, yok.
Bu arabaların sesleri Ya.
İsmin ne senin?
Onun adı Niyazi. Bok yolu gitti Niyazi.
Niyazi mi?
Evet.
Yemek vereceğim ona göre.
Oo! Gel abim gidelim hemen.
İsmini söyle lan, yemek ver.
Abi.
Gani Gani Gani.
Gani Gani yemek veriyor sana.
İsminiz neler beyler?
Gani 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 Gani.
Benimkisi Cumali.
Bizde doktor yok muydu ya?
Cumali Kara. Başka?
Abi şu
Başka da abi.
Başka kim var?
Kayra var, Kayra.
Benim
Kayra var abi.
Abi şu 109'a da birazcık bir şeyler ateşlesene ya.
ismim almış. Başka?
Gözünü seveyim. Allah razı olsun ya.
Gani var. Tamamdır beyler, yiyin bunları.
Abim abim Allah razı olsun için.
Ve selam aleyhe ya.
<laughs> Allah Allah.
Oo!
Abi.
Ha!
Yoksa ben almasaydım ne olacaktı?
Abi bir bakar mısın?
Kim kapattı şarkıyı?
Doktor abi bir bakar mısın lütfen?
Niye? Niye bakayım?
Abi yanlış anlama. Biz üç kardeşiz. Dilenci falan değiliz abi. Kur'an-ı Kerim'de satmıyoruz. Haca da gitmedik. Abi bizim tek isteğimiz sıcak bu gece otelde uyumak abi.
Ben sana 2000 dolar attıydım en son.
Allah- Abi vallahi bana attıysan beni cümle alem siksin. Ben daha şimdi...
Abi 2000 dolara şey bile çekilmez ya.
Cümle alem nerede, gelsin hemen.
Hemen hemen.
Abi ben
Cümle alem gelin buraya otel önüne.
Müdür 2000 dolara araba şey bile çekilmez ya. Sen biraz daha sıfır abi.
Adam sikeceğiz Dedi ki cümle alem siksin dedi.
Gani.
Sikerim
Ha.
Boş boş konuşma, bizi siktirteceksin ha.
Sen kendi siktirtiyorsun zaten şimdi, benim sikmeme gerek yok.
Lan ne yapıyorsunuz?
Sabah belli ya.
Polis polis.
Bizi de alın, bizi de alın, bizi de alın.
Ne sizin söyleyin bakalım. Yaraklar sabah belli millete çarpışıyor.
Los Santos polis
Yalan bu.
Abi bunlar
Oğlum şu arabaya binin de gidelim lan. Binin lan, binin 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 binin.
Polis abi nerede?
Bin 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 bin.
Doktor
Lan bizim jip var, jip var. Jipe binelim.
Vuruyor lan.
Otel önü sahte polisler var.
Ya
Doktor abi şu İçinde iki tane adam var.
Cumali gel Cumali.
Aa.
Adam durup dururken tekme atıyor bana motordaki.
Vallahi yarrağı 3-5 bir şey atın, niye olduğunu söyleyeyim.
Niye abi? Niye abi söylesene ya. Ne yaptım abi ben?
Lan kardeşim bak hele, bütün cümbür cemaat sizi arıyor.
Efendim abi?
Bence arabaları değiştirelim biz.
Kim arıyor abi?
Şey yapın ha.
Sikertecekler vallahi.
Los Santos Polis Departmanı arkadaşlar,
Kim arıyor abi?
Oğlum,
uzaklaşın arabadan çabuk.
Abi kim arıyor?
Yarrağı yemişsiniz haberiniz yok.
Abi ben bir şey yapmadım ya.
Sen var ya
Sen bitmişsin oğlum. Ama
ölmüşsün, ağlayanın yok. Sen şu an ne yapıyorsun biliyor musun? El bombasını çektin, pimini elinde de tutuyorsun ha.
Abi yapma ya, yanarım ya.
Size yardım edebiliriz.
Niye abi, ne yaptım abi ben?
Dilenci adam boş.
Ha, size yardım edebiliriz.
Dilenci deyip geçme, biz buradaki bütün herkesi tanıyoruz.
Abi ne yaptım ben ya? Niye abi?
Ha bak araba nasıl gitti.
Ananı sikeyim uçtu araba. Puf.
Bundan sonra akıllı olacaksınız. Bir daha bu şekilde davranırsanız siz de puf.
Sik.
Ya hareketlere bak amına koyayım.
Araba nereye gidiyor?
Sanki peygamberliğini ilan etmiş. Putperest pezevenk arabayı kaybediyor.
Tüh, amına koydum.
Yarram.
Siktir.
Yal yak.
Hı? Ne oldu lan?
Ulan sendeki beni var ya kuşa taksak ters uçar
Yallah.
Öndeki arabayı takip et.
lan.
Siktir. Bin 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 bin. Gani bas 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 bas. Dağa çıkart.
Yok ya.
Gani bas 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 bas. Bunu sikeceğiz.
<laughs>
Ne ne
Oğlum birinin araba bindi hemen boğazına bıçak daya.
Ne salak amına koyayım. Bir silah bizim bıçak falan bulmamız lazım reis. Biz bıçak bulsak yeter. Acil. Lan Kayra.
Ne oldu?
Lan konuşsana lan.
Ben konuşuyorum ya yok.
Ha. Numa.
Bak ben birileriyle tanıştım Cumali.
Ha.
Çok zenginler. Belki onlardan bıçak alabilirik.
Yok ya. Git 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 sür hele sür amına koyayım ya.
Yalnız az önce arabalarını takla attırdım. Adamlar bana düşman kesildi. Dur bakayım.
Tamam ben gideyim. <laughs> Kardeşim ben. Ha.
Ben geri planda durayım da sen konuş. Ben arabanın içinde oturayım bakalım ne diyecekler.
Tamam. Şu arabayı da bir yaptıraydık iyiydi.
La bana bir sır tütün uzat bakayım şuradan.
Aha, buyur buyur reis al.
Eyvallah.
Yavaş çek boğazına değmez. Hani kimse yok oğlum, çok sağlam dediğin adamlar bunlar mı? Bu müziği kapat kapat.
Niye?
Bu müzik iyi değil. Değiş. Boş ver şimdi müzik şimdi yeri değil. Bugün müzik açma hiç. Bu sağlam.
Şurada biri koşuyor lan altta.
Hani nerede?
Ha şurada.
Aa, ayak. Abim aracımız VIP hizmettir abim. Her türlü desteği imkanı sağlamak bulunmaktayız. Buyur abi, gideceğiniz yere kadar bırakalım 50 dolar sadece. Çık lan çık. Abi buyur.
Kapıyla niye vuruyorsun ya? Canım acıdı.
Abi buyur buyur gel. Sadece 50 dolara her yere götürebiliriz.
Bin lan arabaya!
Abi bin arabaya, vallahi sıkarız kafana bin.
Bin lan arabaya!
Bin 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 bin. Kayra atla.
Yani beni kaçırmanız boş olur.
Niye?
Hiçbir şeyim yok.
İyi bizim de yok işte, tanışırız belki yol yaparız. Abi su deposuna sür.
Sen ne geziyorsun lan burada?
Canım sıkıldı. Arabam yok, etrafta geziniyorum.
Konuşma lan. Konuşma.
Öldüreceğim seni.
Bittin oğlum sen. Sen bizim yeğenlere yanlış yaparsın ha. Seni putperest pezevenk seni. Abi güzel bir yere sür.
Yanlış yapan arkadaş kimmiş ya?
Sen bize artistlik yaparsın ha, öldüreceğiz seni.
Bittin oğlum sen.
Ya hiçbir şey yapmadım. Yolda koşuyordum.
Sus lan sus.
Yalan söyleme. Çabuk bütün paralarını yolla.
3K param var, yeter mi sana?
O ne lan, dilenciye sadaka mı veriyorsun lan ha?
3K mı? Abi sağa çek, sağa çek, sağa çek.
Telefona bak istiyorsan.
Aha mezarlığa git, mezarlığa git abi.
Çıkartayım.
Aa buradan mezarlığa gir abi.
Aa!
Abi sen kafanı sikim, bu araba buradan geçer mi?
Çabuk bunun kimliğini alın ve kim olduğuna bakın. Yanlış adamı kaçırmak istemeyiz, öyle değil mi?
Öyle dostum. Hey lanet olsun pislik. Şu lanet kimliğini uzat bakalım bize biraz.
Ellerimi çözersen uzatayım.
Sus lan sus. Hey adamım, burada dur istersen.
Lanet pislik, öleceksin.
İn aşağı. İn. Gir çukura. Mezara gir.
Ellerini iyice bağlayın bunu, tamam mı?
Mezara gir lan. Şimdi ellerini hafifçe çözeceğim. 116'ya 5K para atacaksın. Aksi takdirde öleceksin.
5K'm yok. Hayır, 5K param yok.
2K'sı nakit de olur aslan.
Hiç param yok. 3K param var.
Tamam ver 116. Dur dur. Parayı atsın. At lan 116 at.
Adın ne lan senin?
Ha?
John.
Lan John, sen neden bizim orada artistlik yapıyorsun arkadaşlara, mahalleye geliyorsun, ileri geri konuşursun? Sen sabah yürek
Yo, ben öyle bir şey yapmadım.
Çete misin lan sen?
miydin ha?
Çabuk at lan, çabuk at lan.
Çabuk çabuk çabuk. Hangi teşkilattansın lan sen? Ha?
Attın mı? Bak gelmedi ha. Ha şimdi gidebiliriz.
Attım.
Abi gel.
Ver bakayım kimliğini bana, ver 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 ver.
Arka cebimden şöyle al istiyorsan.
Kim?
Abi götünü ellemeyen adamın. Abi sanki polis sesi geliyor bu ipte. Polise mi haber verdi?
Baktın mı? Gördün mü?
Yarrağı yedik, polis geliyor lan.
Bu ne lan? Bu ne lan ha? Bu ne lan?
Lazım oluyor, lazım oluyor.
Sevmeden ha balon yapıp şey atıyor mu?
Yok yani gece anlarsın ya böyle birkaç gece düştüğü zaman evde. Anladın?
Bülbül ötüyor diyorsun.
Açıyor açıyor.
Ha.
Lan.
Hadi lan.
Lan sen bizim eleman değilsin. Biz seni tanımıyoruz.
Evet. Sormadan yaptınız zaten. Ben söyleseniz ben adımı söylerim.
Allah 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 Allah. Cumali biz yanlış adam soymuşuk ya.
Bir şey olmaz ya, bu araya kaynadı artık.
Parasını geri ver ya.
Tamam ben verdim.
Neyse hadi gidelim. Bin.
Arabam yok ya, beni bir yere bıraksanız.
Gel lan gel.
Bin bin.
Hem kaçırıyoruz hem de başımıza bela ediyoruz. Bin arabaya bin.
Bin lan bin.
Ya şu müzik açma diyorum kardeşim, açma açma.
Niye?
Açma işte, açma amına koyayım. Gerek yok yani. Müziksiz devam edebiliyoruz, sohbet ediyoruz. Şşş, lan sen ne iş yaparsın sarılı?
Ben işsizim ya, benim işim yok. Ben şehre yeni geldim. Daha böyle alışamadım.
Şimdi. Şimdi mi geldin?
Yok şimdi değil.
Alaşamadın mı?
Dün geldin.
Yani daha yani 2-3 gün oldu, tam şey olamadım.
Alo.
İş falan bulamadım.
Az önce beni aradınız da konuşamadım
Allah Allah. Biz de
Ama birkaç bir şey var
tam.
bulamadık.
üstümde. Şöyle ben arkadaki arkadaşı uzatayım işte.
Sen kimsin?
Ver bakalım ver.
Bilmiyorum ki siz beni aradınız.
Niye aradım ben seni?
Ver ver.
Nereden bileyim?
İsim neydi?
Cumali Kara.
Ben de bilmiyorum valla, hatırlayamadım.
Araç mı lazımdı?
Neyse bakalım. Yo araç lazım değil ya abim. Sağ olasın, Allah razı olsun ya. Eyvallah.
Lan lazım lan lazım lazım lazım. Adamı dolandırırız gani.
Paketlenmiş esrar mı?
Heh, tamam. Biraz sıkıntılı ya.
Ananı sikeyim.
Aha. Hadi gel gidelim bir esrara gidelim.
Nereden buldun lan sen bu esrarları?
Esrarın yerini biliyor musun lan?
Yerini bilmiyorum. Bir arkadaş götürüyor gözlerimi kapatıp. Dedi bana yardım et.
Bak yalan söyleme kardeşim. Biliyorsan gel beraber çalışabiliriz.
Dediğim gibi sizin yaptığınız gibi yaptı. Dedi bana lazımsın dedi. Silah koydu kafama. Gözlerimi kapattı.
Sen böyle her sıra kafana koyup gözleri kapatanın peşine gidiyor mu?
Ne yapayım? Adamın elinde silah var.
Daha başka şeyler de yapmış olabilirler. Dikkat et başka zaman. Mesela biz seni aldık götürdük, başka bir şey yapsak da olurdu.
Tamam. Kondomu takıp benim sikecek.
Bunu galerinin oraya bırak abi.
Yok canım, biz senin böbreğini alabilirdik, deşebilirdik. Sağ böbreğini alıp satardık. Kaçakçılık yapardık.
Atla burada bir daha da seni
Ama
Ben
gözüm
senin...
satayım böbreğin yarısını size vereyim para.
görmesin ha. Aha.
Bana da para lazım.
Vay vay.
Tamam. Üf.
Sen bakalım atla burada.
Dur lan dur Meto. Abi selamünaleyküm.
Oo, aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Teşekkür ederim.
Abi nasılsın?
İyiyiz iyiyiz, siz nasılsınız?
Abi.
Gençler kaç dakika olmuş? 26 dakika. Bugünlük videoda bu kadar olsun. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz gençler. Sağlıcakla kalın. İyi akşamlar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Bir dahaki video, diğer videolarda göz atmayı unutmayın.